Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla top açılımı videolarından istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Kadromuz ekrana geldi arkadaşlar. Çıkalım, kadromuz aynı. Şimdi bir sürü top açılımı yapacağız sizlerle birlikte. Sözleşme diyelim, başlayalım. Bakalım kimler kimler gelmiş. Ofensif Genus diye bir şey. Tümünü gör diyelim. Kimler varmış hemen bakmak istiyorum. Wirtz, Alvarez ve Gakpo var. Buradan çıkalım. Bunları da açmayacağım. Salah, Arnold, Szoboszlai falan ve İrfan Can Kahveci var Türkiye'den. Ücretsiz diyoruz. Kalan bir dedi ve bastım bakalım. Haftanın takımındayız. Hemen İrfan çıkıyor mu? Hadi İrfan. Süper Lig kadromuz için gerçekten çok güzel olacak. Türkiye gelir mi? Ve gelmedi. Kim geldi? doksan üçlük stoper Giovanni değil, Lorenzo. Sadio Mane, Oscar falan. Oo, tek Sadio Mane var buradan. Haydi Mane, haydi Mane be. Tek sen varsın yani. Sevdiğim ve kullanabileceğim tek o var. Bakalım ve Supachi, Supachi. dört yıldızlık verdi. Hemen atladık buna. Sağa geldim. Eto topları var. Bunlardan da şu anda açmayacağım arkadaşlar. Çünkü paketlere harcayacağım coinlerimi. Hemen sağa geldik Korea toplarından. Sonla Kim Min-jae var. Bakmıyorum bunlara. Hemen bastım. Son veya Kim Min-jae çok iyi olur. Önceki yılda onun videosunu çekmiştim. O videoda çok güzeldi. Sonun çok güzel şutları var. Belki de daha iyisidir bu. Bilmiyoruz. Atlamak istemiyorum. Hadi bakalım. Son veya Kim Min-jae gelir mi? Kim geldi? Yok kim. Kim Min-jae. Kim Min-jae olabilir.
Aynen aynen. Aynen.
Değil ya. Kim Min-jae sandım bir an. Abi ne? dört yıldızlık vermeye devam ediyor ya. Endonezya'dan kim var? Endonezya topları. Hemen atlayalım buradan. Kim gelmiş? üç yıldızlık sol bek. Atladık. Çin topları. Bunları etkinlikten kastım ben. Bakalım kim geldi? üç yıldızlık veriyor yine. yetmiş yedilik. Drogba topları. Sonunda Drogba topları da geldi. Hadi Drogba. Gelmedi. Bir yıldızlıklardan verdi. Evet. Hadi oğlum artık geliyor mu? Artık geliyor mu? Hadi Drogba be. Konfetini yaktı. Işıkları da yaktı. Drogba olabilir. Hadi olabilir sonunda ya. Hadi Drogba geliyor mu be? Süper Lig dedi. Drogba. Drogba çıktı. on bir numaralı formasıyla Galatasaray'ın efsane santraforu forveti Drogba geliyor. yüz birlik kartıyla kafayı da vurdu ve işte Drogba. Hemen atla diyelim buradan. Sonraki topların hiçbir önemi yok. Devam et dedik, atladık bunları. Hemen şuradan ücretsiz diyelim. Tekrardan atlayacağım bunu. Artık hiçbir önemi yok. Atlayalım buna da, atladık ve bir yıldızlık çıktı. Hiç umurumda değil. Messi paketi. Asıl alacağım paket buydu. Paket çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Şut ve ekstradan güçlendiricisi de olacak arkadaşlar. Ve içinde bir sürü Arjantinli, Dembele falan gördüm bir de. Navas, Fabian Ruiz. Kendi formaları var. Aa, bu normal forma ve de ekstradan da antrenman programı var. bin sekiz yüz diyor, kalan bir bastım buradan. Ve bin sekiz yüz coin'imi pakete verdim. Messi'miz de hemen gelsin. Genç haliyle geliyor.
yüz dörtlük Messi kartı. Hoş geldin Messi be. Kadromuz çok güzel oldu. Umarız e-futbolun tadını çıkarmaya devam edersiniz. Okey dedik. İlk öncelikle Messi'yi aldım burada sağ kanatta. Messi aldım. Ondan sonra Iniesta'yı alacağım. Ayrıca az önce çıkardığım Drogba kartını da koyuyorum. Kim çıksın? Şuradan çıkartalım. Mbappe mi Haaland mı? Haaland'ı çıkardım. Kartların hepsini basacağım şimdi. on binliklerden basmak istiyorum hızlı bir şekilde. altı tane buradan, binliklerden de bastık. on tane de buradan geldi. Saçma oldu biraz. Ön izleme diyelim. yirmi dokuz seviye yetmiş bin deneyim puanı. Hemen ilerlettik bunu da. Eylem dedik. Tavsiye edilen dedik. doksan dördü gördü. Kendisinde zaten şut var. Ben de buradan eklediğim bakalım. Ve şut yanına top taşıma üretildi. Okey dedik. Etkide artı birlik bir etki verdi. Bir daha on binliklerden basalım. Bu sefer de Drogba için on binliklerden. Şurada harcayalım bir yandan. sekiz tane ön izleme dedik. otuz iki seviye ve seksen sekiz bin deneyim puanı. Hemen ilerlettik bunu da. Drogba'da yüz bir oldu. yüz birlik kartı. Senle artı iki vermiş. Ben de buradan ekliyorum. Şut çıkarsa çok güzel olur. Aynı şeyler olmasın. Ve fiziksellik yanına bu sefer pas üretildi. Olsun, iyidir bu da. on binliklerden basmak istiyorum bu sefer de Messi için on bir tane olmaz. on tane basalım. Ve ayrıca binliklerden bastım. Ön izleme otuz bir seviyeye yüz beş bin deneyim puanı. İlerlettik Messi'yle. Eylem dedik, tavsiye edilen dedik, doksan dokuzu gördü. yüz dört olacak bu da. Hemen ve Lionel Messi de geldi yüz dörtlük kartıyla. Kendisinde zaten şut var. Ben de buradan ekle diyorum. Hemen bastım. Ve şut yanına çeviklik üretildi. Çok önemliydi bu da. Bastık ve kadro yüz beş. Çeviklikle birlikte yüz beş oldu. Maçlarımıza hemen başlıyoruz. Ekranımız geldi arkadaşlar. Celtic Türkiye yüz beş Messi ve yüz beş Griezmann'la birlikte ilk maçım olacak bu. Santa'da Haaland var. Hemen başladılar. Beckham, Rodri. Başarılar bu arada Torres, Carlos. Carlos var, iyi bir kart. Baktı Romario geldi. Bir dakika, şimdi sol kanatta kimi? Açtı içeri ortasını, bir kafa. Ben White karşıladı ve Griezmann. Şimdi Messi. Baktı arkadaşları Drogba. Drogba'yı gördü. Drogba baktı. Şimdi top bizde. Drogba verdi pasını Romario. Romario baktı terse. Romario. Şimdi Iniesta. Iniesta orada olmadı. Şimdi Costacurta. Gilberto. Griezmann. Şimdi önü Romario vurdu. Direkt ikinci hamle olmadı. Carlos uzaklaştırdı. Griezmann. Romario şimdi Drogba, Drogba! Kaleci Schmeichel. Kasper Schmeichel. Onlar geliyor bu sefer. Saka, Saka Gvardiol karşıladı hemen. Şimdi Antoine Griezmann. Gilberto'ya. Şimdi Romario. Romario verdi. Drogba terse döndü Iniesta. Iniesta verdi Romario. Romario. Olmadı. Drogba aldı yine. Drogba. Tersi şimdi Iniesta. Iniesta! Schmeichel. Schmeichel da yine. Gvardiol yine karşıladı. Ben White, Messi, Messi, Messi gidiyor, Messi gidiyor. Oha ya oğlum ya. Rodri, Rodri bayağı bir koştu. Rodri, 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 oha oğlum lan Rodri bu. Tutsana adamı, açtı. O kaleci.
Simon. Kevin De Bruyne açtı ortasını. Bir kafa Messi'den. Şimdi Iniesta. Iniesta gidiyor. Iniesta verdi pasını. Romario. Romario koşuyor. Romario offside mi? Offside. Şimdi Griezmann, Rodri ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. sıfır sıfır bitiyor ilk yarı. Döndü Messi. Kaleci önde gördü. Atamadık. Ben White. White verdi. Şimdi döndü Lionel Messi. Hocam foul yok mu orada? Messi yine. White'a. White bekletti. Açtı ortasını. Drogba direkt. Drogba. Atamadı Drogba. Oha be. Costacurta şimdi geldi. Iniesta olmadı. Kimi karşıladı sağ kanatta Mbappe. Mbappe gidiyor. Orada Beckenbauer. Hızlı davrandık orada. Önce davrandık, aldık. Romario, Iniesta, Romario yine. Rodri karşıladı. Iniesta zorladı orayı. Griezmann, Romario, Rodri. Ah be Rodri be, ah be Rodri. Paslarımız çok iyi gitti. Romario, Drogba, Drogba, Romario kaçtı. Romario vurdu. Gol mü? Ah, atamadı. Gilberto. Gilberto, Kevin De Bruyne çok iyi çalımı. Pası da çok iyi. Mbappe, Costacurta, Mbappe açtı. Simon, Beckham, Ben White, son dakikalar. Beckham, Beckham orada, Gilberto ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç sıfır sıfır bitti. İkinci maçtayız şu anda. Santa'da yine Haaland var. Geldiler şimdi Lionel Messi açtı. Gvardiol alanda kaptırdık. Simon orada. Griezmann orada. Şimdi terste Messi. Messi verdi Drogba. Drogba offside olduğunu gördüm orada ya. Atacaktım onu ama offside oldu. Ben White şimdi. Simon. Arnold verdi. Costacurta ısrarla davranınca aldık biz de. Şimdi Drogba. Romario ve Romario. Romario karşı karşıya. Romario gol! Romario! yirminci dakikada attı golünü. bir sıfır öndeyiz. Romario'nun golüyle. yüz üçlük kartıyla attı. Bir pas orada, çok güzel pas bence. Tersi oynamak isterken çok büyük hata. Drogba verdi. Griezmann, Griezmann, kaleci tamamla. Gol mü direkt? Drogba gol! Drogba! iki oluyor iki. Drogba! Orada var ya, çarpa çarpa attık, çok iyiydi. iki sıfır öndeyiz. Gvardiol şimdi döndü Lionel Messi. Messi baktı kaleye. Messi! Kaleci yine. Iniesta tamamladı onu. Romario gol! Gol oldu. üç oluyor üç. Romario. Tamamladık yine orada. Messi orada çok güzel vurdu. üç sıfır. Top onlarda. Costacurta. Gilberto. Romario yine. Griezmann şimdi top Lionel Messi'de. Saka daha önce davrandı ve aldı. Mbappe'ye de verdi. Touch. Gvardiol verdi Ben White. kırk beş artı ikideyiz Messi. Messi attı çalımını. Messi gidiyor. Messi verdi pasını. Griezmann şimdi. Griezmann, Drogba gol. Saygı diyelim artık dört sıfırdan sonra. Orada bomboş kaldılar. İlk yarıda dört sıfır oluyor skor ve adam oyundan çıktı büyük ihtimalle. Ve ilk yarıda dört sıfır olunca çıktı arkadaşlar. Kazandınız diyor. Tamam diyelim biz de. Ve videomuz da böyle bitmiş olsun. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.